Hala anlayamadım. Hayır. Yani abi fotoğrafı çekelim.
Efeler Belediye Başkanımız çok iyi biliyor ki sosyal belediyecilik kavramıyla sizlere ulaşan hizmetleriyle çocuklarımızın, kadınlarımızın ve beyefendilerin gönlünde taht kuruyor. O yüzden Sayın Başkanıma ben bir şey armağan etmek istiyorum. Bir şarkı var. O şarkıyı birlikte seslendirelim. Bu şarkı hem başkanıma, onun nezdinde çalışma arkadaşları, belediye başkan yardımcılarımıza, daire müdürlerimize, temizlik işlerinden, itfaiyesinden, zabıtasından ta en akademik arkadaşlarımıza gelsin. Çünkü bu festivalin tek bir amacı var. Sizlerin mutlu olduğu, sizlerin gülümsediği, hayatlarında en azından şu 3-4 gün boyunca olsun bile dert, tasa, gem, kam, keder ne varsa geride bıraktığı bir gece yaşatmak. Dolayısıyla biz teşekkürümüzü yapalım mı Sayın Başkanımıza? Birlikte söyler miyiz şarkıyı? Söz mü? Az önce ne söylemiştik? Sözünde durmayanın inşallah çamaşır makinesi bozulsun demiştik. Bunu unutmuyoruz. O zaman Tom Meister arkadaşım, hazır mıyız? Beni görebiliyor musun? Şarkımızı biliyorsun. Bir şarkısın sen diyeceğiz. Gerçekten bir şarkı verdiği hizmetlerle herkesin gönlünde taht kuran değerli belediye başkanımız Sayın Mehmet Mesut Özakçam Beyefendi ve çalışma arkadaşlarına. Beyleri kaldıralım. Hadi gelsin şarkımız. Hep birlikte söylüyoruz Efeler. Yanınızdayım, sizi seviyorum. Ben bir kez daha altını çiziyorum. Yarın ömrüm yetmez belki. Şimdiden söylüyorum, sizi seviyorum. Siz de sevdiklerinize söyleyin. Bu şarkı sevdiklerinize gelsin. Çocuğumuza, eşimize, arkadaşımıza, dostumuza. Hadi bakalım.
Bir şarkısın
Göreyim elleri arka taraf, yanınızdayım.
Boyu
Sürecek dudaklarımda yıllarca düşmeyecek. Burası çok güzel bak.
Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemek? Herkesten bir anı saklar bu yollar. Herkesin acısı sevgisi kadar. Güzelmiş, çirkinmiş ne fark eder ki? Deli gibi sevmek ruhumuzda.
Sayın Başkanıma. Senin, kalbim Ömrüm senin.
Yıllar geçse ölmeyecek bende sevgi.
Uzaklara kaçıversek. Sağ taraf eğlenmiyoruz. Elleri göreyim.
Bir gün elbet göze gelir bu sevgi.
Arka taraf elleri göreyim. Sağ taraf haydi.
Evet, elleri şöyle alkışla görebilir miyiz lütfen? Eller.
Efendim Başkan Vekilimiz Sümran Ünal hanımefendi aramızda. Kocaman bir alkış alabilir miyiz kendisine? Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim ve nezdinde çok değerli protokolümüz efendim Belediye Başkanımız Mehmet Mesut Özakçan aramızda değil ama kendisine de sevgilerimizi yolluyoruz ve çok değerli protokolümüze de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz efendim. Ben size iyi eğlenceler diliyorum o zaman. Şarkılara eşlik bekliyorum, tempo bekliyorum sizlerden. Sefalar getirdiniz, sefa geldiniz dostlar. Sefalar getirdiniz, sefa geldiniz dostlar. Bezme revnak verdiniz, sefa geldiniz dostlar. Bezme revnak verdiniz, sefa geldiniz dostlar. Bezme revnak verdiniz, sefa geldiniz dostlar. Ne güçlü eller dostlar. Hadi alkış tutuyorsunuz.
Bizi sizlerle buluşturan çok değerli belediye başkanımız Sayın Mehmet Mesut Özakçan Beyefendi adına size plaketleri takdim etmek üzere çok değerli belediye başkan vekilimiz Sayın Sümran Ünal Hanımefendi'yi alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Tamam, ben yapıyorum. Abi çok çok.
Bu güzel günün anısına çocuklarımız da arkalarında bu güzel tabloya bir kez daha güçlü alkışlar gelsin efeler. Seyirci de bizi el sallıyor.
Hadi sizi de görelim arkadan, siz de el sallayın.
Evet. Süper görüyoruz.
Harika. Sahnede selfie. Yeni moda efendim.
Jole, jole, jole.